Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım Under Wraps kutusunu açacağız. Galiba böyle okunuyordu. Şöyle bir şekilde yaptım. Aa, altından gözüküyor. Altını kapatmadım. O kadar şey yapmak istemedim. Şöyle ilk kutumuz olarak açalım. Burada böyle bir sürü loller yazıyor. Şu altına bakmayalım. Lol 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 yazıyor. Sadece lol yazıyor bu katmanda. O zaman açalım şuradan. Burada cırt cırt yeri var. Şöyle göstereyim. Ay olmadı. Altından açmayı deneyeceğim. Şöyle bir şekilde birinci katmanı açtık. Bunu ben kenara koyarım. Ve şeyimiz geldi. Büyütecimiz. Arkadaşlar büyütecimizi bulduk. Ben böyle büyüteci yaptım. Böyle büyüteci yaptım. Bantladım şöyle. İçinde kırmızı boyadım da böyle bir büyüteç oldu. Tamam, bu katmanımızda şöyle şeyler var. Bu katmanın fermuarı farklı. Bak, öbür sarı kırmızıydı. Bu yeşil kırmızı. Büyütecimizi de şöyle bir şekilde kenara koyduk. Şimdi bunu cırtlatmaya çalışacağım. Bu bence daha iyi oldu öbüründen. Ana çok güzel oldu. Şöyle. Bir diğer katmanımız. Bunda da lol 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 yazıyordu. Bu daha güzel ama. Sarı boncuklu boncuklu. Çok güzel bir yer yaptık. Bakalım büyütecimize göstereyim. Şuralarda bakın. Şuralarda böyle kalpler var. Bunda bir şeyimiz çıktı mı? Ha, çıkmış bakın. Şöyle. Şöyle bir şekilde burada mikrofon ve pist var böyle şarkı söylemek için. Bunu da kenara koyuyoruz. Özelliklerimizin arasına şunu da koyalım. Ve bunu son katmanımız. Şöyle bir şekilde göstereyim. Aa, bu hiç açılmıyor. Son katmanımızı da açtığımıza göre geçeriz. Bundan bir şey çıkmadı. Şöyle bir şekilde kavanozumuz.
Açtığımızda içinde sürpriz var. Hepsini şey yapacağım. Hadi elime çıkarayım. Ve şeyimizi gene kapatalım. Şimdi şeylerimiz bunlardı. Ben hangisi olduğunu biliyorum ama siz hangisi olduğunu bilmiyorsunuz. Belki başka bir bebektir. Tamam. İlk önce ben bunlardan başlamak istiyorum. Şundan kestim. Şöyle. Değil mi arkadaşlar? Şey olmayabilir yani. Ayakkabıları o bebek diyemezsiniz. Çünkü belki bebek değişik. Bebeği de değişik koymuş olabilirim yani. Ayakkabılarını falan. Şöyle bir şekilde bunu açtım. Ve bunun üstünden de üst çıktı. Bunu böyle bir şekilde koyalım. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Kağıtlarımızı hemen yana atalım şöyle. Ve bunda da matara çıktı. Ve en son bebeğimiz. Çok merak ediyorum. Bak, ilk önce ben yapıp bakayım. Aa, bu bebekmiş. No. Bakın şimdi. Gözükmüyor. Bakın bu bebek. Şimdi bunu giydirelim. Sihirle giyinsin hadi. Giyinsin. Arkadaşlar bebeğimiz giyinemedi. O zaman böyle giyinsin. Under Wraps kutumuzdan bir de bu bebek çıktı. Şimdi böyle çok güzel. Ve bunu ben kavanozdan yaptım. Nasıl yaptım da söyleyeyim. Kavanozun içine ilk önce şurası kapak vardı. Onun şey görmesin diye lol yaptım. Bantladım. İçine de bir karton yerleştirdim tam bunun boyunca. Kağıt yani. Lol yazdım, yerleştirdim ki dışarıdan böyle sürprizler falan görünmesin diye. Üstüne de zaten kağıt da yaptım mı bantlıyorsunuz. Şuradan jırtısını da yaptım mı oluyor zaten. O zaman görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.